Söz de veremem, ağzımdan her an kaçabilir.
Uy Emine bak güzelim etme. Ağzını kapalı tutacaksın.
Emineciğim, siz hiç merak etmeyin, şaka yapıyor.
Ben de artık bu ortama ne kadar dayanabilirim bilemiyorum yani. Meltem şu çayımı içeyim de kalkayım artık.
Hı, isabet olur.
Karacığım nereye gidiyorsun? Otur iliklikse bak köpek atıyor.
Şey, Tuna evde şimdi yalnız şey olur ben gideyim yani birazdan.
Aman aman o bulmuştur kendini oyalayacak bir şey ama tabii siz isabet edersiniz gitmekle. Neme lazım yalnız bırakmaya değmez.
Yetişkin bir Zero Bey hiç bu kadar gönülsüz kalmamıştı.
Kız çağırın o da gelsin.
Aa, ne işi var canım orada? Olmaz burada yani.
Ha, ne işi var olur mu ayol? Bayılır o böyle altın günlerine. Yesin içsin her şeyden.
Ha, iyi Zero Bey lafın üstüne gelir.
Aa.
Aa.
Hayırdır? Ben de gürültü nereden geliyor diyorum. Meğer buradan geliyormuş gürültü.
Evet.
Ee, Sultan Hanım'ın altın günü var.
Öyle mi?
Tuna ben de geliyordum şimdi. Çayımı içip kalkıyordum. Niye geldin sen şimdi ya?
Abi, Gönül ben yukarıda çalışıyordum da gürültü olunca yani şey yapamadım o yüzden.
Gel. Gel gel bir şeyler ye gel gel.
Yok şey olmasın şimdi ben.
Gel gel otur ye hadi bir şeyler.
Ay kısır mı yaptınız?
Hı?
Bayılırım kısırla.
Gel yapalım sen evet gel.
Hı? Demiştim ben ama neyse ben konuşunca kötü oluyor ya her şeyden yani.
Bırak şunu Tuna teyze. Aa, sonra yersin gel gel köpek atası.
Yok olmaz canım olur mu?
Ay,
Ay
Gönül.
ay ne yapacaksın sen?
vallahi bırak.
Yok yok yapamam canım.
Yok yok Tuna, ne işi var onun
Ay yapamaz mısın sen?
Yapmayayım canım.
canım otur. Aa, Tuna,
Gel gel.
Gönül ayıp olur şimdi yani Gönül.
Tuna.
Gel.
Ayıp olur şimdi Gönül.
Gel.
Aa, Tuna'ya bak. Tuna artık biz kalkalım hadi çayımızı içelim.
Hadi Gönül.
Bak sen üzgün değilsin ama çalay çalay açmay telefonunu.
Ya sen kırma beni, gel. Gel kendi gözlerinle gör ne kadar üzgün olduğunu.
Eve geldiysin yani.
Gel tabii ya. Yani bir konuşun edin, bu iş tatlıya bağlansın. Böyle pencerenin önünde dışarıya böyle bakıyor. Yani belli ki seni bekliyor.
Ee, camdan dışarı bakayım.
Evet. Yani senin yolunu gözlüyor. Bir, bir şey bekliyor senden.
Ee, tamam. Madem bu kadar üzgün, o zaman gidelim. Yolda giderken bir de çiçek yaptırırız.
Yaptırırız, yaptırırız. Tamam, tamam.
Ee, o zaman sen bekle burada, ben hemen hazırlanacağım. Hadi, hadi.
İsmail Bey, neden benim müşterilerimi Hüseyin abiyle Şükrü abiye veriyorsunuz?
E, İrem Hanım, sen vücut dili bilmiyorsun da onlar vücut diliyle sataylar.
Vücut dili mi? Ne alaka ya?
İrem Hanım, bak vücut dili bilmemek ayıp değil ama öğrenmemek ayıptır da.
Of, kaçıracaklar müşterimi ya.
Ya dur İrem Hanım, sakin ol. Evimiz satılacak Hüseyinlerin sayesinde, bak sataylar.
Ya İsmail Bey niye böyle yapıyorsunuz ya? İrem bu şirket için kaç tane ev sattı?
Gördüğünüz gibi gayet ferah. Evet abi.
Şükrü kendinden emin gözük. Ellerini birleştir.
Tamam abi.
Bu ev çok fena. Çok mutlu olursunuz bu evde.
Hala kafanızda soru işaretleri var. Bunu anladık biz.
Yok soru işareti falan. Ben kararımı verdim.
Var var. Parmağını böyle yaptı Şükrü.
Hmm. Hmm.
Ben sizi uyarmak için yaptım. Bakın eğer böyle devam ederseniz evi almaktan vazgeçeceğim.
Hmm.
Resmen kaçırıyorlar müşterimi ya.
Sakin ol İrem Hanım. E, bunu gurur meselesi yapma da bak evimizi sataylar ya.
Öyle şey. Gözünüzün yağını yiyeyim.
Şu görmüş olduğunuz daire çok güzeldi hanımefendi ya. Ya lütfen bizi kırmayın.
Sevgili takipçilerim, şu anda Sultan Hanım'ın altın günündeyiz. Hadi bakalım, hadi hanımlar, hoppa! Hadi. Can, canlı yayındayım, Gönül, canlı yayın, Gönül, canlı yayındayım. El salla, el salla.
Senin ne işin var bizde? Ha? Ne işin var bizde? Niye ne işin var diyorsun? Altın günüme sayesinde renk geldi, renk. Haydi Dünürcüğüm.
Ay ben böyle çok iyiyim. Siz buyurun, buyurun.
Kız haydi daha.
Hanımefendi herhalde dans etmeyi bilmiyor.
Pardon? Hanımefendi sizin bilip benim bilmeyeceğim bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum.
Ne diyor?
Hoş geldiniz.
Ana! Meltem?
Sultan Hanım'ın günü varmış Haluk.
Sultan. Ha bu mudur Sultan Hanım'ın üzüntülü hali?
Açıklayabilirim Rıza.
Gönülcüğüm ben telefonu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ ol.
Piş, piş. Senin ne işin var burada?
Kısır, kısır yiyordum ben Haluk. Kısır.
Ay resmen özür dilerim karıcığım yazmış.
Sultancığım siz kavga mısınız?
Ne? Tabii ki hayır. Rıza Bey bana böyle sürprizler yapmaya bayılır. Onu küçük sürprizlerle şımartın da. Değil mi Rıza'cığım?
E madem tatlıya bağlandı, açalım müziği o zaman.
Açmayalım Tuna, açmayalım.
Hani sen sadece kısır yiyordun, ha? Sana.
Yiyelim hem oynayalım anlamında dedim ben. Ha, yani şey açısından.
Aa yeter artık ama canım. Vazgeçtim, ev falan almıyorum.
Ne oldu ya?
Ay hanımefendi ne oldu? Nereye gidiyorsunuz?
E, hanımefendi siz sakin olun. İrem Hanım ilgilensin sizle.
evet.
Evet buyurun.
İrem Hanım bakın ben ev almaya tam karar vermişken bu adamlar geldi. Yani fikrim değişti.
Ay lütfen
Hadi kolay gelsin size.
Hanımef- hanımefendi.
Ay İsmail Bey yaptığınızı beğendiniz mi? Ben evi satmıştım zaten ya. Kaçırdılar müşterimi.
Satmış mıydın?
Evet.
Buyurun.
Kadının ev almaya niyeti yokmuş İsmail Bey.
Biz elimizden geleni yaptık İsmail Bey. İrem Hanım yüzünden geç kalmışız.
Ola uşaklar. İrem Hanım zaten evi satmış idi.
Maalesef müşteriyi kaybettik.
Bize müşteri mi yok abi?
Vücut dili bilmenin faydalarını zamanla anlayacaksınız İsmail Bey.
Ula uşaklar, İrem Hanım evi satmış. Siz işi mahvettiniz la.
Evet, çomak soktunuz işime.
O zaman ben kalkayım.
Ula gidin. Size eğitim falan yok. Gidin buradan, hadi görmeyeyim sizi. Toz olun.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Gidin ula.
Evet ya.
Of ya.
Ya ben Tuna abiyle matematik çalışmak istemiyorum.
Ya ben de istemiyorum. Ama ne yapalım? Bu matematik babamla çalışılacak. Bütün gün ders çalışmış.
İlk gün sınavlar çok iyi geçmiş ha. Çok sevindim. Aferin çocuklar. Bakın nasıl başlarsanız öyle gider. İlk gün sınavlarınız iyi geçtiyse demek ki bundan sonra da her şey iyi geçecektir. <laughs> Mesela futbol takımlarını düşünün. Onlar nasıl? Yani lige iyi başladıkları zaman şampiyon oluyorlar ya. Onun gibi yani.
Ya futbol böyle değil Tuna abi. Erken form tutmak çok iyi bir şey değil yani.
Değil mi? İyi değil yani. Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Niye matematik çalışmıyorsunuz siz?
Ben unuttum onu. Tümüyle unuttum Gönül.
Anne çok yorulduk. Sonra çalışalım.
Evet, bugün çok zor bir sınavdan çıktık.
Eğer yorgunlarsa zaten matematik çalışılmaz. Matematik böyle dinç beyinlerin dersidir Gönül.
Çocuklar öyle kaytarmak yok. Çalışacaksınız Tuna ile birlikte. Hadi bakalım.
Ay, yorgunlarmış, sonra çalışırız Gönül.
Hayır. Sen demiyor muydun akşam ben matematik çalıştırırım onlara diye? Niye programın dışına çıkıyorsun Tuna?
Doğru. Niye çıkıyorum ki? O zaman şey yapalım. Hadi çocuklar gelin hep beraber şu matematik canavarını alt edelim. <laughs> Hadi, hadi gelin edelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Edelim Tuna abi.
Hadi gelin edelim.
Edelim.
Hadi oğlum. Hadi Merveciğim.
Geldim.
Ay.
Merhaba.
Kocişim, hoş geldin evimin direği.
Çok yoğun bir gündü Hatice'm. Çok yoruldum, çok.